Sevgili dostlar merhaba. Yitik Hazine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 44. hikmeti bir kez daha hatırlayarak başlayalım programımıza. Ey hakikati arayan mürid, diyor İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri. Bir oluştan başka bir oluşa geçip durma. Yoksa dönüp dolaşıp tekrar başladığı yere gelen dolap beygiri gibi olursun. Mevcudattan yola çık ve tüm varlıkları yaradan zata doğru göç et. Doğrusu son varış Rabbinedir ayeti cellesiyle bitiyor hikmetimiz. Necm suresi 42. ayeti celile. Bu hikmetle kastedilen şudur diyor şarihimiz. Allah Celle Celaluhu'ya ibadetinde niyetin makamlara ulaşmak, keşif ve keramete kavuşmak veya cennet, huri, köşk vesaire olmamalıdır. Hiç kimse Cenab-ı Hakk'a ibadet ederken bu niyetlerle ibadet etmez. Ancak aklımızdan geçen ibadetle, niyetle, kalbimizdeki var olan niyetin arasındaki farkı ayırt edebilecek durumda kimseler değiliz biz. Bunlar bir sonraki hikmette niyetten etraflıca bahsedeceğiz. O bölüme bırakalım ve devam edelim izahı okumaya. Çünkü bu istekler de dünyadaki isteklerin cinsindendir. Yani ibadet ederken gönlünden geçireceğin keşif, keramet, cennet, huri, köşk, bütün bunlar da dünyadaki isteklerin cinsindendir. Oysa mürid, nefsi ile alakalı tüm istekleri terk etmelidir. Şimdi bu istekleri terk etme hususu ilginç bir mevzu. Çünkü istemeyi bırakmak lazım diyorlar. Bu bir. Hatta istememeyi istemek bile bir istektir. Onu da terk etmek lazım. Yani insan diyorsa ki benim hiçbir şeyi istememem lazım. Hala bir şeyleri istiyorum. Keşke ben hiçbir şeyi istemeseydim. Bu da bir istektir. Onu da terk etmek lazım. Onu da terk etmek icap eder diyorlar. Mesela ariflerden bir zat buyurmuş ki, bilinmemeyi arzu eden kişi, arzu ettiği şeyin kuludur. Bilinmeyi arzu eden kişi, arzu ettiği şeyin kuludur. Yani ibadet, taat vesaire Cenab-ı Hak bunların neticesinde size bir hal lütfetmiş ve siz diyorsunuz ki Ya Rabbi bu halimi kimse bilmesin. Bilinmemeyi istiyorsunuz. Bu bir istektir diyor. Ve insan isteğinin kuludur. Bilinmeyi arzu ediyorsa O zaman da onun kuludur. Hani şirk mevzu, insan Allahü Teala'dan başkasına kulluk etmeyecek. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyoruz. Ancak sana kulluk eder. Ancak senden yardım dileriz. Hatta orada da bakınız güzel bir incelik var. Şunu söylemiyoruz. İyyâke a'budu ve iyyâke esta'in demiyoruz. Yani ancak sana kulluk ederim, ancak senden yardım dilerim demiyoruz. Çoğul söylüyoruz. Sana kulluk ederiz, senden yardım dileriz. Bunun hikmetlerinden birisi şudur diyorlar. Düşünün, cemaatle namaz kılıyorsunuz. Ola ki siz bu ifadede samimi olmayabilirsiniz. Ancak sana kulluk eder, ancak senden yardım dilerim dediğinizde sıkıntı. Ama dileriz dediğinizde o cemaatteki herkesi işin içine katıyorsunuz. Ve oradakilerden birisinin niyetinin güzelliği hatırına birisi hakikaten onu istiyorsa diğerlerinin de ibadeti makbul olur buyuruyorlar. Onun için çoğul bir şekilde ifade ediliyor. Şimdi bir daha başa dönecek olursak, insan istediği şeyin kuludur, kölesidir. Farkında olmadan o şey için kulluk edip durmaktadır. Allah muhafaza, misal, birisi diyorlar bir camiye girdi gece, namaz kılmaya başladı, 3-4 saat ibadet etti. Bir ara bir tıkırtı duydu. O an biri daha var camide, arkada benimle beraber ibadet eden biri daha var diye düşündü. O andan sonra arada sırada kalbine geldi ki o şimdi bana bakıyor ve ne güzel ibadet ettiğimi düşünüyordur. Kalbinden bunu atmaya çalıştı ama arkada birisinin varlığını biliyordu. Namaz bitip selam verince sabaha karşı dönüp baktı ki bir köpektir. İçeriye girip o tıkırtıyı çıkartan bir köpektir. Haşa, Allah muhafaza etsin, o histen sonraki yapılan ibadet arkadaki köpek için oldu. İnsan farkında olmadan bir takım talepler, bir takım istekler, bir takım benzer hususlarla Cenab-ı Hakk'a ortak koşabilir. Allah korusun. Bir hadis-i şerif hatırlatayım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allahü Teala ortakların en hayırlısıdır. Hatta hadisin başında Efendimiz diyor ki Cenab-ı Hak şöyle söyler. Ben ortakların en hayırlısıyım. Kim bir ibadeti benimle beraber bir başkası için yaparsa ben oradan çekilirim. O ibadet tamamen onun için olur. Ortakların en hayırlısıyım. Bakın. Ortaklığa girmem diyor. Benle beraber bir başka şey için ibadet ediyorsa insan, o ikimiz için olmaz. Ben o ortaklıktan çekiliveririm, onun için yapmış olur o ibadeti. Bazen bu Haberimiz olmadan caminin içine giriveren, arkadaki tıkırtıyı çıkartan bir köpek olur. Menkıbede olduğu gibi. Bazen keşif keramet arzusu olur. Bazen cennet olur, bazen huri olur, bazen köşk olur. Peki bütün bunların ötesinde bu işi nasıl yapacağız? İş dönüp dolaşıp geldiği nokta niyet, niyet, niyet. Bir sonraki programda zannediyorum bahsederiz. Bir sonraki hikmetimizde çünkü niyet mevzundan etraflıca bahsetmemiz icap edecek. Oradan devam edeceğiz. Şimdi mevzumuz isteği terk, istekten kurtulmak. Güzel bir şarkının sözü. Diyor ki, bir varlığım yok ki muradım olsun. İstek var olanlar içindir. Var olanlar istek sahibi olabilirler. Kendisini sevgili de yok edenlerin bir şey istemeye hakkı yoktur. Çünkü kendisi yoktur. Çok idealize edilmiş bir ifade gibi gelebilir. Kim ki böyle yapıyor diyebilirsiniz. Bunu yapmak kolay mı diye sorabilirsiniz. Hedef bu olacak. Taklit. Hepimizin varlığı var, hepimizin istekleri var, talepleri var. En azından istek içinde bulunduğumuzda bundan mahcubiyet duymalıyız. En azından varlığımızı ortadan kaldırma gayreti içinde olmalıyız. En azından bunu becerenleri taklit etmeliyiz ki Cenab-ı Hak bir gün o hali bize de lütfetsin. Bir insanın gönlüne bu şeyin derdinin düşmesi Allah-u Teala'nın o şeyi o insana vereceğinin alametidir. Çünkü herkes fark etmez. Adam gece gündüz düşünüyor. Ben nasıl sadıklardan olacağım diye. Olamam diyor. Cevap diyorlar ki o insanın ben sadık değilim diye düşünmesi sadık olmaya doğru attığı ilk adımdır. Çünkü sadakati kendine dert etmiş. Herkes dert etmiyor. Ben nasıl aşıklardan olacağım diyor adam. Bunu düşünüp dert etmesi aşıklardan olduğunun aslında bir ifadesidir, bir ispatıdır. Ama aşık var, aşık var. Bir de maşuk var. Maşukun olduğu yerde de aşık yok. Hala varsa aşk yoktur zaten, ayrı bahis. Hülasa edecek olursak programın sonunda en son doğrusu son varış Rabbinedir diyor Necm Suresi 42. ayeti celile. Asıl dönüş Allah'adır, ibadeti onun için yapmalıdır. Şimdi burada Rabiatül Adeviye Kuddise Sırruh'un bir ifadesi var. Onu bir sonraki programda okuyup 45. hikmetimize geçeceğiz inşallah. Cenab-ı Hak gönlündeki niyeti